Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Tsunami Tycoon oynayacağız. Tsunami'den kurtun. Zafer'le Betül var. Şöyle Zafer ben yukarı
Oğlum gıcık oldum ha buna.
Aa, ben sizin önünüzdeyim bakın.
çıkıyorum.
Dur lan bekle beni de.
Sen de çık böyle. Ah, lan bloğun arasına girdim.
Tamam.
Kasım ben sizin geri ya.
Lan ben de girdim. Kaldık lan. Oğlum.
Sil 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 gidiyor sil.
Siz içe içe girmişsiniz.
Ha.
Tamam. Gene kaldım ya.
Yarab.
<laughs>
Kasım. Oğlum adam oğlum ben buna başlarım he. Bu camdan.
Ya bu beni arada bırakıyor.
Kasım ben kendime bir alan yapıyorum.
Ha, ben uçmaya gidiyorum.
Dah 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 dah. Kasım böyle olmaz Kasım.
Minecraft oynayışı.
Oğlum bak şu dükkana basıp basıp duruyor, acayip sinir oldum.
Ben gidiyorum.
Tsunami geliyor mu? Şu an.
He?
Şu an tsunami.
Yok.
50 saniye sonra.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya Allah Allah düştüm.
Oğlum ben şu dükkana girip girip duruyorum he. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Hiç blok koyuyormuşum gibi gelmiyor bana.
Ya.
Ya da tahta atak. Tahta. Buton koyak. Beleş ya. Ha böyle oluyormuş lan. Ha zıplamadan oluyormuş. Tek üstüne basacaksın.
Ve beni atıyor.
<laughs> Ben gidiyorum.
Ya. Sıkıştırıyor beni. Nasıl yapıyorum?
Kasım tsunami geliyor 8 saniye sonra.
Ha oluyor. Ha yapabiliyorum.
Ben kendime ev yapıyorum.
Ben yükselebildiğim kadar yükseliyorum.
Lan bu lan.
Evet. Aha.
Lan.
Naneyi yedik.
Yok lan buraya gelmez.
Aa, bundan fazla çıkamıyoruz.
Yemin et.
Evet, 200 Robux sonrası.
Allah'ım her şey değil. Şunları silik.
Kapat kapat etrafını kapat.
Dur lan kapatıyorum bir dakika. Dur lan daha var. Etrafı sen bir tur daha at.
Oğlum blok yok elimde.
Nasıl lan?
Blok bitti.
Blok.
Aa, aa, koyamıyoruz. Aa.
Lan dur sil lan sil.
Sil. Alçalt alçalt alçalt.
Dur lan şunları.
Altımızı silersek ha tamam.
Ben öldüm.
Buraya yetişemez ki oğlum.
Vallahi hiç belli olmaz. Geliyor lan bu baya.
Yani. Oba. Oğlum.
Yok lan o bize yetişemez. Lan.
Yetişti yetişecek. Allah gidiyoruz.
Vlahovic.
Geliyor, geliyor. Zafer zıpla.
Ne zıplama lan?
Görmüyor musun? Dalga dalga geliyor. Bak arkana.
O gidiyor, gidiyor.
İşte geldi gitti. Yükseğe gelirse ne yapacaksın?
Yok bir daha gelmez.
10 saniye var, gelemez.
Ben bunları çeviriyorum. Şu alttaki blokları kırayım ben şunu.
Zafer burayı kır. Biraz daha altına yapalım.
Hayır iyi.
Evet üstüne blok.
Oğlum görmedin mi?
Bu etrafımızı kapatamıyoruz.
Birkaç santim. Kapatır bak alttakileri. Lan.
Lan. Sildik.
Yok lan iyi ben alttakilerini siliyorum işte ben yaparım.
Bekle. Altımızı sağlama alalım. Şöyle. Lan.
Bunda merdiven var mı?
Ya. Var.
Hani? Oğlum bu nasıl bir merdiven lanet ya.
Lan! Sıkıştım sıkıştım.
Evet. Oğlum ben çok saçma sapan blokları kullanmışım. Sen de siliyor musun alttakilerini? Buradan siliyorum. Oğlum bu ses ne lan? Lan ne yapıyor? Ha, çok mantıklı, biz havada uçacağız tek.
Evet.
Sil altımızın hepsini sildim.
Başka silinmiyor oğlum.
Ben alttan siliyorum da.
Ölürseniz nasıl çıkacaksınız?
Checkpoint var mı? Checkpoint koyarız.
Yok.
Yemin et.
Paralıdır.
Ben de gaza geldim, para satın alacağım.
<laughs>
Uzay diyor. Bu uzay ne?
Eşya.
Zıkkım bu ne?
<laughs>
Oğlum bloğa gir. Oğlum ne oldu lan bunlara?
He?
Bak. Benim bloklar değişti. Ne oldu lan?
<laughs>
Ha. Oğlum bu siyah ne lan buraya?
Ben koydum.
Başlarım en siyahını. Sen niye alta tahta attın?
Sağlam olsun diye.
Yo, ben hiç hissetmedim sağlam olduğunu. Ben alta koyuyormuşum gibi.
İyi uçalım diye.
Bana artık düzünamı giremez.
Duzina.
Bakayım sana.
<laughs> Aha, en küçük bir dalga yüksek zemine küçük geliyor tam.
Gerçi o ne lan? Ama küçük.
Hı hı, çok küçük.
Derken buraya geliyormuş daha bakın.
Yok.
Oğlum sil lan. Ya silme şeyi de mi var?
He.
Allah'ım boyumum ben de başlayacağım ha.
Ben silemiyorum buradan.
Ben siliyorum.
Aa sildim.
Eşek gibi blok geldi.
Ben hepsini sildim alttakileri.
Tam bitti. Biz tek uçuyoruz. Ölmemiz de imkansız.
Ben şuraları blok atıyorum.
Nerede oğlum o blok?
Bitti artık blok blok.
Hı, bu. Bu değil mi senin kullandığın?
Koy bir. Salak.
Bu. Buraya koymuyor da. Lan Zafer etme. Bekle lan bir dur bir dur. Şuraya koyayım. Bekle.
Koy koy şuraya.
Nasıl koyuyorsun lan?
Basıyor. O değil o değil.
Değil.
Sil bakayım.
Hangisi?
Üste çık. Üste.
Heh.
Ha o. Ha.
Ben bu tarafa genişletiyorum.
Tamam.
Sen o tarafa geç.
Bir tane daha yapacağım, tamam mı? Bir tane daha. Oo, nakit para geldi.
35 lira al.
Oğlum ben zengin oluyorum lan yakında.
Bende 70 var.
Bunda bir şey özellik bulan var mı? Anam düşüyorum. Düşsem merdiven yapa yapa çıkardım ben. Büyük bir dalga geliyor kesin. Kasım bu son blok. Oha Kasım biraz sil.
<laughs> İkişer ikişer yaptım. Yok oğlum uzun olsun ya.
Tamam yeter yetti lan yetti lan, duvar yapamayacağız he.
Yürüyelim. Duvar yapılmıyor ki.
Sil şu iki sil iki sil.
Ya yürü ya.
Tamam yeter bu kadar.
Duvar yapılmıyor ki bu katta.
Ne?
Koyulmuyor buraya.
Ben buraya yatak matak koyarım.
Yatak koyulur da.
Hani oğlum nerede lan bunlar?
Yatak koy. Aa, bedava yatak. Ama koyulmuyor ya.
Koyulmuyor.
Ben de aşağı koyacağım.
O zaman böyleyiz artık. Lan düştü.
Ya mal ya. Aşağı yatak koydum. Yatağa mı düştün?
Ha. Merdiven. Merdiven.
O merdiven değil, o değil, o değildi.
Blokla çıkarım ben de.
Hı?
Kasım öleceğim Kasım.
Ya dur. Nerede lan?
En rahatınız benim valla.
Kasım yok. Al bloğu bas. Kalmış 30 saniye. Geliyorum Kasım.
<laughs>
Geldim ben görüyorum.
Oha tam ayarladı. Sil. Ben siliyorum. Betül'ü de davet edek mi?
Sen de gel.
Betül davet ediyorum seni.
Yok.
Betül.
O kadar yaptım gelemem.
Lan Kasım baktın öldürürüm Kasım.
Çağırdım. Gelmezsen oynamayız seni.
Kasım.
Ne ya?
Kaldık ama.
Ya bana davet gelmedi.
Şeye gir, davete gir.
Hı.
Oraya gir.
Öleceğim lan ben.
Kabul et.
Öleceğim ben.
Yok ki.
Bak kaç şey.
Getir.
Dur lan.
Çağırdım. Geldi mi?
Yine yok.
Gel bir. Kapatma orayı. Geri gir oraya.
Tamam.
Tsunami geliyor.
Attım.
Gelmedi.
Şu adama bak ya. Camın üstünde.
Biz de öyle yapalım.
Kaydedebiliyoruz. Oh oh.
Hı? Adam orada duruyor anca.
Ne? Oha, adama mı geçti lan o su?
Evet.
Bize nasıl gelmedi? Bak çizgi üstünde. Ne oldu lan?
Size su gelmedi mi?
Bak kas.
Yo.
Beni yuttu.
Dur lan ben adama gideceğim. Adama gideceğim ben.
Oh, hakikaten. Nasıl akıl ettin?
Adama gideceğim. Bir mantık. Bir mantık. Mantık. Bir mantık.
Başka koyulmuyor. Çok akıllısın.
Bilmiyorum.
<laughs>
Müziğinin nakit yana koyuluyor mu?
Devam edelim. Alan kadar dolduracağız burayı arkadaş. O zaman sen o tarafı doldur. Ben burayı doldururum.
Ben bir gidiyorum, alan ne kadarmış? Bu kadarmış.
Bu kadar.
Abi oyun mu? Kapa lan şu müziği.
Senden çalıyor.
Diyorum zaten. Evet, acayip sinir.
Tamam.
Sen öbür tarafı düzle, ben burayı düzleyeyim.
Tamam, burası bitti ki.
Yok lan bura bitmedi de. Ya başlayacağım ha.
30 saniye var, çabuk.
Basıyorum.
Vallahi ben evi de kapattım.
Bakacağım şunlara. Biz şunları bir silek.
Ama benim
<laughs>
Kasım ne oldu?
Betül ev ne lan?
<laughs>
Yanında küçük bir kulübe.
Şu.
O kulübe değil.
Göstersene be. Allah rızası için göster.
Betül bizim karşımızda.
Hani yok lan.
Yanımızda değil.
Ha o mu? <laughs> O ne bir ton dikmiş. <laughs>
Ya.
Sana.
Ya uçtu benim.
Ya.
Ben sil sil bıktım he.
Ne büyük alanımız varmış.
Ben de kanal açacağım biliyor musun? Kuzenimle video.
İyi. Şimdi aç.
Şimdi de açayım Kasım.
Niye? Ben açayım ben.
Ama şimdi olmaz. Nerede?
YouTube'dan.
Tablete mi açacağım?
Evet.
Allah'ın salağı.
Niye? Nereye açacaksın?
Oha Kasım biraz yavaş git. Abi tsunami bize gelemiyor ki. Tsunami.
Bana da gelemiyor.
Gerisi ne olacak?
Ben bir Betül'ün yanına gidiyorum.
Aslında geliyor ama bana istemiyor evim kapalı.
Kapalı olduğu için olabilir mi?
Evet.
Zafer şuraya bir merdiven koyak ya.
Sen koy.
Ben Betül'e bakayım da sen şey koy.
Kapıyı açmam ki.
Ben koyamam.
Merdiven koy.
Ben koyamam.
Kapı yok ki.
Niye? Kapısı yokmuş. Boş ver. Ben merdiven.
<laughs> Açamam.
Allahu Ekber, ben atladım.
Ya buldum merdiveni.
Lan tuvaleti paralı yapmışlar.
Zafer. <laughs> Ne sandın?
Betül, bir kapıyı aç bize. Biz bir girek ya.
Betül aç. Biz kaldık burada.
Betül kaldık Betül.
Lan.
Betül.
Betül'ün evde yaşayacağız artık.
Betül.
Aç.
Lan Betül hadi.
Gel burayı açtı gel.
Gel.
İçini düzenlememişsin.
Kapat.
Düzenliyorum.
O koltuk koymuş. Bizi davet et.
Bizi davet et.
Davet et bizi.
Dur lan şu Betül.
Blok koyalım.
Bizi bir davet et.
Lan ne koyuyorsun?
Ettim.
Etmemiş.
Gel bir Betül yanımıza gelsin.
Hayır.
Betül bir gel de yapalım şunu.
Hayır.
Betül.
Ya Betül bir gel. Bir daha davet et bizi.
Ha, gitti.
Dım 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 dım. Bom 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 bom. Etti mi?
Ya Betül bir yanımıza gel.
Aç lan kapıyı.
Arkadaşlar video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.